Ah bu Maya, bak yine bir tane bulmuş onu dövecek. Dur. Maya. Tavşan kedinin yanına gidelim mi Maya? Maya. Tavşan kedi. <laughs> Bak senin için geldim ha buraya. Gel. Doğurmuş musun sen bakayım? Gelin gelin gelin. <laughs> Hepsi Maya'nın torunları arkadaşlar bu gördüğünüz. Gel bak, dua ile yeşeren umutlarımız vardır. Güneşe perde olan serin gölgelerimiz. Semaya açılacak ellerimiz vardır. Hüzünlüyken de yalvarabilecek gönüllerimiz. Ah bu Maya, bak yine bir tane bulmuş onu dövecek. Dur. Maya. Lan dur. Ama o senden daha büyük. Kendinden kat kat büyük olan kedilere saldırıyor arkadaşlar. Bak yarala- yaralanacaksın sen ha, ben sana söyleyeyim. Maya. <laughs> Minik yavrun için saldırıyorsun değil mi? <laughs> Tamam biliyorum çok güçlü bir kedisin ama her gelen gideni de böyle dövme. Senden büyük olanları bak seni yaralarlar. Neyse hadi gel senin o kızını ziyaret edelim. Tavşan kedi var ya. Tavşan kedinin yanına gidelim mi Maya? Maya. Maya. Daha daha hadi tavşan kedinin yanına gidiyoruz, tamam mı? Hadi siz de gelin. <laughs> Hadi koşun koşun. Hadi gel şuradan gidelim hadi. Yalancı zamana aldanma, bak bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu, bunda konan göçer, daim eğlenmez demişler. Doğrusunu gide gör bu yolların, geçe gör sarpınır yüce bellerin. Dünya zindanıdır iyi kulların, zindanda olan kul feryat eylemez ki, değil mi? Zeytina, gel gel. Evet arkadaşlar, bu Maya'nın kızının kızı, yani torunu. Julius'un annesi, bir de tavşan kedinin annesi. Gel Zeytina gel. Hadi gidelim. Hadi. Hadi koşun koşun koşun. Koş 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 koş. <laughs> Maya. Maya.
Gel lan. Gel Zetina, gel gel. Tavşan kedi. <laughs> Bak senin için geldim ha buraya. Gel. Doğurmuş musun sen bakayım? Ama o senin annen. Bu senin annen, ondan kaçma. Bak bu da senin ninen. Gel hadi gel. Gelin gelin gelin. <laughs> Hepsi Maya'nın torunları arkadaşlar bu gördüğünüz. Torunları, kızları. Tavşan kedi. Gel. Gel size burada vereyim gel. Gel, orası daha güzel ama. Oraya mı gidelim? Orası gül bahçesi. Yok, burada vereyim size yine, gelin. Gelin gelin, fazla uzağa gitmeyelim.
No, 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 no.
Zetina, bak önceden geldiğin zaman Julius'u da getiriyordun. Artık senin yavruların oldu diye Julius'u getirmiyorsun değil mi? Küçük yavrular olduğu zaman büyükleri unutmak olur mu hiç? Yakıştırmadım sana. Bu arada Zetina üç yaşında arkadaşlar. Tavşan kedi gel. Tavşan kedi doğurmuş bu arada arkadaşlar. Senin yavruların nerede bana söyle. Tavşan kedi. Senin yavruların nerede? Gel onları sevsen, onlardan kaçıyorsun. Bak o senin annen, o senin annenin e, e, ninenin annesi, bu senin ninenin annesi. Bu ikisi de senin ninenin kız kardeşi. Yine daldın ha sen. Maya da böyle arkadaşlar, bazı zaman böyle dalıyor dalıyor. Gel seni daldığın yerden çıkarayım. <laughs> Ya da orada kalsın. Zetina, bir dahakine Julius'u da getir, tamam? Anlaştık.
Bu arada arkadaşlar Maya'nın sadece bir tek yavrusu görünüyor. Diğerlerini aradım aradım bulamadım. Ama bu üç dört gündür Maya yavruları unutmuş. Artık onları eskisi gibi aramıyor. Ama biliyorum sen çok üzüldün değil mi Maya? Sadece bir tane bıraktın değil mi? Ne diyeyim ben sana? Gel bak, dua ile yeşeren umutlarımız vardır. Güneşe perde olan serin gölgelerimiz, semaya açılacak ellerimiz vardır. Hüzünlüyken de yalvarabilecek gönüllerimiz. Bak bunu da ben yazdım ha, sana olsun, tamam? <laughs> Ama kediler altı aydan sonra çoğu şeyi unutuyorlar. Köpekler öyle değil. yirmi, bazı köpekler yirmi sene boyunca kendi sahipleri için yas tuttukları olmuştur. İyi ki de unutkansınız. Çoğu şeyi unutuyorsunuz değil mi? Yoksa çok üzülürdünüz. <laughs> Düşünsenize hiçbir şey unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yaşadığınız hiçbir şeyi hem de. İnsanın anlamı nedir? Unutkan olan, yani bir şeyleri çabucak unutabilen. Ama siz bizden daha çok unutkansınız. <laughs> Tavşan kedi. Gel. Bazı kediler yanımda olduğu zaman tavşan kedi benden kaçıyor arkadaşlar. Çünkü onları gördüğü zaman sanırım e, çok e, biraz agresif oluyor. Bu Maya'nın e, kızının e, kızı arkadaşlar, yani torunu. Zetina. Zetina. Julius'un annesi, bir de tavşan kedinin annesi. Bu da büyük büyük nineleri. Bu da onun iki kızı zaten. Değil mi lan? Maya. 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 Gel buraya, gel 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 gel. Gel ben seni seveyim, gel. Gel böyle ben seni çok çok seveyim, tamam mı? Onları böyle dolaştırdığım zaman ne kadar seviniyorlar arkadaşlar. Çünkü yanımda kendilerini güvende hissettikleri için çok mutlu oluyorlar. Ben yanlarında olduğum zaman bir köpek ya da yabancı bir kedi onlara karışmayacağını bildikleri için benden cesaret alıp benimle gezmek için çok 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 mutlu oluyorlar. <laughs> Gel, gel. Sen annene çok benziyorsun Mina. Bu da Mina arkadaşlar. He Mina, bak aynı. Şıp demiş, bak burnundan düşmüş. Şıp demiş, bak onu o küçük minicik burnundan düşmüş değil mi?
Zetina. Zetina sen de doğurmuşsun. Bunun da yavruları olmuş arkadaşlar. Tavşan kedinin de yavruları olmuş. Tavşan kedi, senin kaç tane yavrun olmuş söyle bana. Bak Maya'nın diğer kızı gitti arkadaşlar. Bu kovaladı onu. Zetina'ya benzeyen biraz. Zetina. Julius, Julius niye böyle kötü huyludur söyle bana. O senin kızın ama. Hadi gidelim hadi. Hadi. Maya. Hadi gel. Zetina. Sen de geleceksin. Orada bir sürü yemek kaldı ama. Gel sana orada da boşaltayım gel. Hadi gel. Hadi gidelim hadi. Julius. Julius. Ayağına ne olmuş? Ne olmuş sana? Ha? Julius. Hadi gel sana mama verelim gel. Hadi gel. Gel. Julius'a çok acıyorum arkadaşlar. Çünkü bu aralar sürgün hayatı yaşıyor kendisi. Psikopat kedi tarafından dövüldüğü için artık o da bu sokak sokak dolaşmaya başlamış. Garibim kendi evine de gidemiyor onun korkusundan. Ah bu psikopat kedi, ne yapayım bu psikopat kediye? Kendi evime de götüremiyorum arkadaşlar. Çünkü psikopat kedi benim evime de geliyor. Onu orada da döver. Yani bir kedinin hayatı sanıldığı kadar da kolay değil arkadaşlar. Kapıyı açayım. Maya. Kapıyı açayım. He? Kapıyı açayım. E tamam. Tamam. Nereden açayım? <laughs> Açayım. <laughs> Bekle.
Hadi gelin gelin manyak kediler gelin. Bu arada arkadaşlar Maya'nın annesi doğurmuş, dört tane yavrusu olmuş. Maya, bak senin dört tane kardeşin olmuş, biliyor musun sen? Gerçi nereden bileceksin ki, değil mi? Bak hatta dün ona yemek de gönderdim, mama gönderdim. Bu arada Maya'nın annesi de on yaşında arkadaşlar, çok yaşlanmış. Lan Mina, Mina. <laughs> Hadi şuradan da yiyin hadi. E de hadi güle güle kalın, tamam. Kendinize o kadar bu kadar bakın. Bay bay. <laughs>